Edeceğim. Ama inşallah onun hikayesini kendilerinden dinlersiniz. Çok büyük bir sıkıntıdan geçti. Tabiri caizse virajı zor aldı. Ben burada şunu anladım. Yolumuzun bir kere daha büyüklüğünü görmüş oldum. Alkışlarınızla Ali Murat Yucel kardeşimiz.
Bayrağım. Al bayrağım rengini şehit kanından alır. Şehit kanı tükenmez, o kan toprakta kalır. Kalbimi dolduran aşk bayrağımın aşkıdır. Kimse inkar edemez, bayrak aşkı başkadır. Gökyüzünün süsüdür al yıldızlı bayrağım. Türklerindir her zaman şehit kanlı toprağım. Dalgalanır göklerde yurdumun en yücesi. Bayram oldu Türklere on sekiz Mart gecesi. Hürriyetim ile aşkı sonsuza dek sürecek. Bayrağımın sevgisi asla tükenmeyecek.
Teşekkür ederiz. Büyüyünce hedefimiz nedir?
Profesör.
Profesör. Peki tekamül okuyacak mıyız?
Evet.
Tekamül okuyacağız, ondan sonra profesör olacağız dedi. Ödülünü vermek üzere babasını buraya takdim ediyorum. Evet, babası Ali Yucel kardeşimize de tekrar tekrar geçmiş olsun, hayırlı mübarek olsun diyoruz. Buyurun.
Pek aziz ve muhterem hemşerilerim, sadece iki dakikanızı almak istiyorum affınıza sığınarak. Bir dakika, tamam. Bir ata için, bir ana baba için en önemli şey evlatlarının başarılarını görmektir. İnsanoğlu devamlı bir başkasının başarısını kıskanmıştır. Ama evlatlarınınki hariç. Başarının ödüllendirilmesi gerekir. Eğitim komisyonumuz sağ olsun bunu yıllardır üzerine düşeni yapıyor. Bunlar sağ olsunlar elinden geleni yapıyorlar. Bunlar maddi ödüllerdir, gelir geçer. Benim sizlere anlatmak istediğim bir kelime var. Bir de manevi ödüller vardır ki bu manevi ödüller elle tutulmaz, gözle görülmez. Bu manevi ödüller kalpten kalbe, yürekten yüreğe hissedilir. Zeki Hocam az önce bahsetti. Nisan-Mayıs aylarında bir sıkıntı geçirdik, hepinizin malumu. Ve Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle büyüklerimizin, e, hemen kesiyorum hocam. Büyüklerimizin himmetiyle ve siz değerli abilerimin ve ablalarımın dualarıyla elhamdülillah virajı döndük. Cenab-ı Hak tekrar bahşetti bize. Bu vesileyle bizlere duaları bulunan, bizlere e, emeği bulunan, bizleri bu sıkıntılı günümüzde yalnız bırakmayan siz değerli hemşerilerime, ablalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Eğitim komisyonumuza da çok teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.
Biz size teşekkür ederiz. Efendim, yetişkinler kategorisinde de birinciliği elde eden abimiz Mehmet Yavuz'u mikrofona davet ediyoruz. Evet, Mehmet Yavuz abimizi mikrofona davet ediyoruz.
Evet buyurunuz. Buradan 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 Mehmet abi buradan. Mehmet abi buradan. Hemşirenize verelim. Buyurun.
Küçüğüyle büyüğüyle şuraya toplanan Ceceler halkını en içten duygularımla küçüklerin gözlerinden öpüyorum, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Bu görevlerin, bu günlerin, bu sevinçlerin, bu neşelerin, bu gayretlerin devamını kıyametin sonuna kadar temenni ediyorum. Bu Cecelerin asil insanları olmasaydı eğitim komisyonu olmazdı. Ayrıca e, dernek yönetimimiz olmazdı. Bizi bunlara buralara getiren bu tüm arkadaşlarımıza ve büyüklerimize ölenlerine rahmet, kalanlarına da görevlerinin devamını temenni ediyorum. Hepinizin affına sığınıyorum. Ey şanlı bayrağım! Ey onur dolu, şeref dolu, yüce ay yıldız! Sen olmasan bomboş kalır gökyüzü. Asil kandan gelme rengin kırmızı, bir değil bin selam sana bayrağım. Dalga dalga süzüldükçe göklerde, alem sana hayran, bunu bilsen de, bir değil bin selam az gelir sana, canlar feda sana şanlı bayrağım. Ey gökyüzünün süslü gelini, sana el uzatan bilmez haddini, sana el uzatan bilmez haddini, asil Türk oğlunun sönmez kandili, canım feda sana şanlı bayrağım. Sana divan durur bütün yıldızlar, örtü yapar seni gelinler kızlar, kör olsun sana yan bakan gözler, canlar sana şanlı, şanlı bayrağım. Kınalı gençlerin başındasın sen, gazinin şehidin üstündesin sen, küçüğün büyüğün özündesin sen, canım sana şana, şanlı bayrağım. İnme sakın yere, sana dar gelir. Puskun durma şehidime zor gelir. Dalgaların Mehmetçiğe güç verir. Canlar sana feda, şanlı bayrağı. Hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ selim geldik, gitti köylümüz hepsini herkes yerine sağ selim geri vermiş inşallah. Teala.
Teşekkür ederiz. Ödülünü takdim ediyoruz. Başkanı takdim ediyor. Efendim, başımdan geçen ufak bir anıyı anlatayım da şöyle bir hem bir neşelenmiş olalım. Şimdi malumunuz Mehmet abimiz hediyeyi eğitim komisyonuna tekrar ben hediye ediyorum dedi. İnşallah bir takım katkılarda bulunacağım dedi. Kendilerine biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Efendim, bir tane öğrencim var Ahmet isminde. Her gün ödev veririm, her gün ödevini yapmadan gelir. Kızsam da faydası yok, sevsem de faydası yok. Ahmet niye yapamadın dediğimde işaret budur. Başka bir şey yok. Bir gün bir baktım sınıfa geldim. Ahmet parmak kaldırıyor daha oturun demeden. Ahmet hayırdır? Öğretmenim ödevlerimi yaptım dedi. Aferin Ahmet sana dedim. Getir şu ödevlere bir bakayım dedim. Evet, matematik ödevlerini açtı. Tamamı yanlış. Şimdi bu öğretmenin de bir sabrı var. Kızdım tabii. Ahmet dedim, bu kadar olmaz dedim. Bir tanesini doğru yapsaydın. Seni babana söyleyeceğim dedim. Başladı ağlamaya. Oğlum tamam, kızmayacağım. Yanlış anladın. Ama babana söyleyeceğim diyorum. Yine ağlıyor. Oğlum niye ağlıyorsun diyorum. Öğretmenim ödevlerin tamamını babam yaptı da ondan ağlıyorum diyor. Yine bir gün sınıfa geldim. Çocuklardan bir tanesi saçını füze gibi dikmiş. Tabii dersi bıraktım artık. Anlatıyorum giyimden, kuşamdan, adaptan. Çocuğum hiç öğretmende böyle bir hal gördün mü? Öğretmenin gibi ol. Bak ben nasıl giyiniyorsam öyle yap. Ben nasıl saçımı tarıyorsam öyle tara dedim. Tamam öğretmenim, söz veriyorum öğretmenim, yarın öyle geleceğim dedi. Ondan sonra öbür gün geldim sınıfa. Bir baktım ceketli kravatlı bir tane çocuk. Tek o olsa iyi. Burayı da boyamış. Oğlum sen ne yaptın dedim. Öğretmenim sen benim gibi ol demedin mi dedi. Devam et oğlum dedim ben de. Efendim, altıncı sınıfları takdim edeceğiz. Mikrofonu Ali kardeşime veriyorum.
Altıncı sınıflardan Zeynep Akbıyık. Dedesi Mustafa Yahşi. Mustafa Yahşi.
Zeynep.